Emekli Amiral Cem Gürdeniz'in yazısı. yüz dördüncü yılında Mirliva Mustafa Kemal'in askerlikten istifa süreci ve öğrettikleri. yüz dört yıl önce bugün on bir Haziran bin dokuz yüz on dokuz akşam saatlerinde dokuzuncu Ordu Müfettişi Mirliva, Tümgeneral Mustafa Kemal, Havza'dan kendisini İstanbul'a geri çağıran Vahdettin'e geri dönmeyeceğini bildiren bir telgraf çekerek kutsal isyanı başlattı. Bu telgraf aynı zamanda askerlikten istifa süreci ve dolayısıyla onun Türklerin babası Atatürk'e dönüşümünü de başlattı. Sultan'ın geri çağırdığı kahraman. İşgal Güçleri Komutanı İngiliz General Milne, altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü Sultan'a ve İstanbul hükümetine resmi bir yazı göndererek General Mustafa Kemal'in derhal İstanbul'a geri çağrılmasını istemiş. İki gün sonra da İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Calthorpe, Anadolu'da karışıklık çıkaranların başını Mustafa Kemal çekiyor diyerek geriye çağrılma talebini yinelemişti. Bunun üzerine Harbiye Nazırı Şevket Turgut Paşa kendisini sekiz Haziran tarihli telgraf ile İstanbul'a çağırmıştı. Mustafa Kemal de kendisine, davet sebebinin lütfen açıklanmasını rica ederim, diye cevap vermiş. Aynı zamanda yakın dostu ve Çanakkale'den kader arkadaşı Genelkurmay Başkanı Cevat Çobanlı Paşa'ya gizli bir telgraf çekerek geri çağrılma nedenini ona da sormuştu. Cevat Paşa'nın on bir Haziran cevabı şöyle olmuştu. Kıymetli bir generalin Anadolu'da seyahati kamuoyuna iyi bir tesir yapmayacağı cihetle İngilizlerin kendisini istediği, Mustafa Kemal gelişen durumu çok net görmüştü. Sultan ve İstanbul hükümeti İngiliz baskılarına direnemiyor ve onu teslim etmek istiyordu. Anglo-Saksonlara her cephede büyük tokatlar atmış bir kahramanın Anadolu halkını örgütlemesi ve isyan başlatması kabul edilemezdi. Kutsal isyan başlıyor. Mustafa Kemal yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan Havza'ya geçerek burada on sekiz gün kaldı. Buradan kolordu komutanlarına ve mülki idare amirlerine, bütün yurtta bir milli teşkilat kurulması gerektiğini bildiren telgraflar gönderdi. Ayrıca ülkede Ege bölgesinin Yunanistan tarafından işgalini protesto eden mitingler yapılmasını istiyordu. Bu direktifler casus kaynayan İstanbul ve Anadolu'da İngiliz istihbaratının da eline geçiyordu. Churchill hatıratında ne diyordu? Mustafa Kemal, kaderin adamı, İstanbul'daki Türk hükümetine isyan etmiş bir asi olarak, savaşçı bir prensin tüm niteliklerine sahip olduğu gibi, artık iktidara da sahiptir. Winston S. Churchill, The World Crisis, The Folio Society, London, iki bin yedi. Mustafa Kemal, Türklerin yirminci yüzyıldaki kaderini şekillendirecek bu yeni durum çerçevesinde aynı gün yani on bir Haziran'da on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya, hükümet, aldatarak beni İstanbul'a getirtmek planını izlediğinden ben de mümkün olduğu kadar zaman kazanmak ve karargahımı memleket içerisine sokmak için aynı usulde mukabele ve yazışma yapmaktayım. Amacım milletin hukuk ve istiklalini sağlama yolunda milletle beraber çalışmaktır. Bu gayeyle milletin sinesine iltica edeceğim.
Bu aynı fikir ve kanaatte bulunan arkadaşların desteğiyle mümkün olabilecektir, diyordu. Mirliva Mustafa Kemal'den Sultan'a telgraf. dokuzuncu Ordu Müfettişi Mirliva Mustafa Kemal on bir Haziran günü Sultan'a hitaben aşağıdaki telgrafı kaleme aldı. Memleketimizin bugün uğradığı felaketlerin baskısı ve vatanın parçalanma tehlikesi karşısında. Ancak yüce şahsınız başta olmak üzere milli ve mukaddes bir kudretin var olma haykırışı vatanı ve devlet bağımsızlığını ve milleti ve şanlı hanedanınızın altı buçuk asırlık yüce tarihini kurtarabilir. Yüksek huzurlarınıza son defa kabul edildiğimde, İzmir acı olayından pek hüzünlü olan kalbinizin ve kurtuluş noktasına ait gönlünüze doğan düşünceleriniz bu anda bile hafızamda bütün canlılığıyla yaşamaktadır. İlham kaynağını sizin bu samimi dileklerinizden alan azim ve imanla görevimi yapıyorum. Şu bir ay içinde hemen bütün Anadolu'nun il, ilçe ve sınır boylarına kadar milletin düşünce ve emellerini, komutanların ve memurların duygularını ve uygulamalarını öğrendim ve bilgi edindim. Anladım ki millet baştan aşağı uyanıktır. Devlet ve milletin bağımsızlığını, saltanat ve hilafetin haklarını teyit için azimli ve inançlıdır. Hatırlayacaksınız, bana verilen görevlerin yapılması sırasında yabancıların ve bozguncuların mutlaka yalan dolana başvurup engeller çıkarması ihtimallerini daha İstanbul'da iken, konuşmam sırasında belirtmeye çalışmış ve böyle durumlar karşısında Ali İhsan ve Yakup Şevki Paşaların düştüğü duruma giremeyeceğimi de ilave etmiştim. İşte milli vicdanın ciddi biçimde uyanışını ve ortaya çıkışını uygun görmeyenler, vatanın zararına da olsa İngilizlere yaltaklanmayı meslek edinen zayıf karakterliler bu kez beni kandırarak İstanbul'a getirmeye çalışıyorlar, dönmeyeceğim, zorlanırsa istifa ederek, sinedi millete kalarak vatani görevime daha açık bir şekilde, millet bağımsızlığına kavuşuncaya kadar devam edeceğim. Mustafa Kemal, Atatürk'e dönüşüyor. Mirliva Mustafa Kemal, Padişah Vahdettin'e gönderdiği bu telgrafa yanıt almadı. Sultan Vahdettin, Mustafa Kemal'i yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on dokuzda dokuzuncu Ordu Komutanlığı görevinden azletti ve sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü ordudan ihracına onay verdi. Böylece Sultan Vahdettin, Tümgeneral Mirliva Mustafa Kemal'i İngilizlere feda ediyor, Yunan, Fransız, İngiliz güçlerinin Sevr haritasına göre şekillenecek istilalarına rıza gösteriyordu. on bir Haziran bin dokuz yüz on dokuz Türk'ün ve Atatürk'ün tarih sahnesine çıkışının başlangıç noktasıdır. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a Osmanlı ordusunun bir generali olarak çıkan Mustafa Kemal için artık sadece vatan kurtarıcılığı değil, vatan yapıcılığı görevi başlamıştır. Nitekim bu tarihi telgraf sonrası Kurtuluş Savaşı önce Amasya Tamimi ve sonrasında Erzurum-Sivas kongreleriyle rotasına oturmuştur. İngiliz kralına teslim olmuş Osmanlı monarşisinin gözünde asi biri, milletin gözünde sinedi millete dönmüş bir önder olarak Mustafa Kemal'in Atatürkleşme süreci başlamıştır.
Nitekim halkı ona on yedi Aralık bin dokuz yüz otuz yedi'de İstifa kurumunun asaleti. İstifa kurumu onur, liyakat ve sorumluluğun bir işlevidir. Doğu toplumlarında Japonya dışında nadir görülen bir özelliktir. Doğu toplumlarında sorumluluğunu yerine getirmeyen yöneticilere ceza verilmesi ihtiyaridir. Bu toplumlarda ahlaki çöküntü büyürken, muhafazakar değerlere ve hatta aşırı dinci yönelişlere sığınmak dengeleyici bir mekanizma kurar. Türkiye bu konuda belki de en kötü örneklerden birisidir. Tarihimizde kararları ile devlete, cana ve mala zarar verdiği halde istifa eden yöneticilerin sayısı yok denecek kadar azdır. İstifa kurumunun bu denli zayıf olması toplumun ve devletin üst katmanlarında hesap verebilirlik kurumunun olmayışındandır. Atatürk sonrası dönemde siyaset büyük bir çoğunluk için devlete hizmet etmek gibi yüce bir idealden, kişisel güç ve servet geliştirme aracına dönüşmüştür. bin dokuz yüz kırk altı senesinde sosyal ve ekonomik olgunluğa erişilmeden çok partili sisteme geçilmiş olması da siyasetin her yönüyle manipülasyonuna izin vermiştir. Bu durum Anglo-Sakson emperyalizminin işine gelmiş, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin laik ve ulus devlet omurgaları, içimizdeki mandacılar ve satın alınması her zaman kolay hainler üzerinden yok edilmiştir. Omurgası ile oynanan cumhuriyet. Bugün kurucu ideolojinin altı temel prensibi artık yoktur. Türk yerine Türkiye'li kavramı yaratılmıştır. Türkçe eğitim dili olmaktan çıkmıştır. Dünyada genel kabul gören ilke üniversite öğreniminin ana dilde yapılması iken ülkemizde yabancı dilde eğitim yapmak ayrıcalık ve talep nedeni olmuştur. Din laik bir devlette vicdan alanında kalması ve korunması gereken bir olgu iken, bugün her alanda baskı yaratmak için bir nevi vesayet kurumuna dönüşmüştür. Sarıklı ve cübbeli bir amiralin üniforması ile tarikata gitmesi normalleştirilmiştir. Tarikat üyeliği liyakatin önüne geçebilmiştir. Devletçilik on iki Eylül rejiminin kumandası altında ortadan kaldırılmış ve özelleştirmeler ile tabuta son çivi çakılmıştır. Bu durum kontrol ve denge mekanizmasını kaybeden sözde demokrasimiz içinde bin dokuz yüz seksen sonrası on yılların birikimiyle ortaya çıkmış, kurucu omurganın yaralanması ve ağır hasar alması parti içi liderlik tekeli sayesinde sorgulanmamış. Yaratılan saadet zinciri sayesinde parti liderleri onlarca yıl görevlerini hiçbir koşulda bırakmayarak makamda kalmayı hedeflemişler, neredeyse ömür boyu sahip oldukları koltuklardan kopmamışlardır. Bu durum alt kadrolarda etik vurdumduymazlık yaratmış, makam sahipleri büyük hata veya hatalar zinciri sonunda dahi istifa etmeyi akıllarına dahi getirmemiştir.
İstifa ve milletin bağrına dönüş. Mirliva Mustafa Kemal'in yüz dört yıl önce bugün Sultan Vahdettin'e yazdığı telgraf aslında vatan sevgisi, onur ve erdem sahibi bir askerin kendisine vatanın selameti konusunda verilen sözün tutulmaması ve geriye çağrılarak görevini yerine getirmesinin engellenmesi sonucu istifa ile vatanın bağrına yani sinedi millete dönüşünün bir manifestosudur. Mirliva Mustafa Kemal günün koşullarını çok iyi değerlendirmiştir. İngiliz hükümetinin ekonomik çıkmaz içinde oluşu, bin dokuz yüz on yedi sonrası Rus jeopolitiğinin tamamen değişmesi, Amerika Birleşik Devletleri isteklerinin devam etmekte olan Paris Konferansı'nda karşılanmıyor olmasının küresel dengelerde yarattığı dengesizlik gibi jeopolitik ve ekonomik gerçekleri tarih bilinci içinde harmanlayarak milli mücadelenin Anadolu'nun kalbinden başlatılması ve en önemlisi bu mücadelenin İngilizlere yanaşarak millete sırtını dönen saraya rağmen yapılmasına karar vermiştir. Aslında Mondros Ateşkesi'nin imzalandığı günlerden itibaren bu kararını vermiş olduğunu anlıyoruz. Yoksa kim üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Harbiye Nazırı'na İngiliz İskenderun'a asker çıkarırsa ateş açarım diye telgraf çekebilir? Kim on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü Kartal İstimbot'unda işgal donanmasına bakarak geldikleri gibi giderler diyebilirdi. Mustafa Kemal'i Atatürk yapan gerçek, onun önce kendi milletini ve tarihini daha sonra da dünyayı iyi okuması ve değerlendirmesinde yatar. Onur, erdem, vefa ve cesaret ile buluşan bu üstün entelektüel birikim onun vatanı ve milleti için en uygun hamleleri yapmasının yolunu açmıştır. Bugünün dış koşulları ve yeniden Atatürk dönemi. Bugün Türkiye'nin kurucu ideolojisine dönmesi için dış koşullar lehte oluşmaktadır. Türkiye'yi Atatürk'ten uzaklaştıran iki eksen de zayıflamıştır. Bu eksenlerden birincisi olan Rusya ve Çin'i batıdan ve güneyden çevrelemeye yönelik kenar kuşaktaki Anglo-Sakson baskı azalmaktadır. Bu güç asıl hesaplaşmanın yapılacağı Asya-Pasifik alana yoğunlaşacaktır. İkincisi dünya ekonomisi ve doğayı yıkıma uğratan kapitalist neoliberal sistem zayıflamaktadır. Devletler halkçılığa ve devletçiliğe önemli devlet kapitalizmine yönelmektedir. Milliyetçilik dünyanın her kesiminde yükselişe geçmiştir. Pek çok devlet cumhuriyetlerine sahip çıkmanın yaşamsal değerinin acı tecrübelerle farkına varmıştır. B R I C S, B R I, Küresel Güney gibi Anglo-Sakson dünyadan bağımsız ekonomik gruplaşmalar artmaktadır. Dolardan uzaklaşma hızlanmaktadır. Suudi Arabistan gibi yetmiş yıllık Amerikan vekilliğinin tipik kalesi petrol zengini ülke bile yeni rota çizmektedir.
Türkiye sahip olduğu muazzam coğrafi gücü ve tarihsel birikimiyle dünya sahnesinde oluşan bu jeopolitik koşullar sayesinde yeniden Atatürk dönemine geri dönme potansiyeline tarihte sahip olmadığı kadar yakındır. Son seçim sonuçlarına bu açıdan bakmak gerekir. Türk halkı batıcılığın aracı Anglo-Sakson boyunduruğunu reddetmiştir. P K K ve FETÖ'ye hayır demiştir. İslamist iktidar devlet ve hükümet gücünü sonuna kadar kullandığı halde ciddi oy kaybı yaşamıştır. Bu seçimlerde hem iktidar hem muhalefet tarihte eşi görülmemiş şekilde benzer siyasi davranış sergilemişlerdir. Her ikisi de NATO üyeliği ve neoliberal ekonomik düzeni savunmuşlardır. Her ikisi de anayasa değişikliğiyle Anglo-Sakson hegemonların yıllardır ülkemize biçtiği vizyonu savunmuşlardır. Türksüz anayasa. Laiklikten uzaklaşmış Türkiye. Atatürk'ü rozete ve postere indirgemiş sosyolojik bir ortam içinde üretim ekonomisine değil finansa odaklanmış Türkiye. Güzel ülkemiz gerek tarihsel gerekse liyakat birikimiyle oluşmakta olan yeni dış konjonktür paralelinde Atatürk'ün hayalini Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gerçekleştirmeye ve mevcut kötü tabloyu tersine çevirmeye muktedirdir. Türkiye yüzyılı lafla değil Atatürk'ün vizyonuyla gerçekleşir. Atatürk'ün Vahdettin'e meydan okuyarak istifa sürecini başlattığı günün yüz dördüncü yıl dönümünde tarih, en büyük gücümüz olmaya devam edecektir. Tarihin yaratıcılığı ve jeopolitik koşulların yakıcılığı nefes aldığımız her an bize yeni ufuklar, yeni yollar açacaktır. Yeter ki ders alalım ve ümitsiz olmayalım. Ders almasını bilenler tarihe karşı hem kendi onurlarını hem geleceğin onurunu koruyabilenlerdir.